Esselamu Aleyküm arkadaşlar, ben Elif. Birlikte Kureyş Suresini okuyalım mı? Ne dersiniz? Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Ben Kureyş Suresini parça parça okuyacağım. Sizler de sıra sende yazısını görünce benim okuduğum kısmı tekrar edeceksiniz. Anlaştık mı? Dikkatli dinlerseniz çok kısa sürede Kureyş Suresini ezberleyebilirsiniz. Haydi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş. Li'ilafi Kureyş. İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Li'ilafi Kureyş. İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Felya'budu rabbe hazel beyt. Li'ilafi Kureyş. İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Felya'budu rabbe hazel beyt. Ellezî et'amehum min cu'in ve âmenehum min havf. Oyunumuzu beğendin mi? Bu oyunu on kez tekrar ettiğinde eminim ki Kureyş Suresini ezberlemiş olacaksın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.